Hoş geldiniz. Biz şimdi oğlumla fizik tedaviye gidiyoruz hastaneye. Bakalım bugün hangi hareketleri gösterecekler. Dün gidemedim. Doktorum rahatsızdı. Evdeki hareketleri yaptım biraz. Bakalım.
Aynen, yağmur yağmış da sonrasında güneş de açıyor şimdi inceden. Yağsın yağsın, berekettir.
Evet. Şu taraflara bak bak.
Ağaçlar kurumuş bak.
Şu taraflara Evet, çok güzel.
İlkbahar gelecek ya.
Yavaş yavaş doğa uyanıyor. Çok güzel gerçekten. Yağmur nasıl yıkamış ağaçları. Pırıl pırıl olmuş.
Evet.
Ne toz kalmış ne bir şey üzerinde.
Parlıyor şu an birliğin resmen. Bahçe düzenlemesi yapmışlar bak buraya ne. Güzel olmuş buralar.
Nereye? Nereye?
Buralar. Şöyle bakarsan görürsün. Sağ tarafına bak.
Ha, evet.
Ali Ağamızın meşhur Uyarlar Market. Şu an tabii sim oldu.
Güzel. Kim o A V M?
Birkaç sene oldu sim olalı.
Biberiye bak.
Hangisi?
Ama bunlar biberiye. Oh, etli yemeklerde, çayda. Bak şunların güzelliğine bak. Çok güzel oluyor. Geçen gün şey yaptım ben. E, çayını yaptım. Harika oluyor. Burada genelde şeylerin, apartmanların şeyinde var. Bak bahçesinde var. Bak şurada ileride de var. Bak şunlara güzelliğini. Bak şurada da var. Yani. Bak.
Bu ha?
Kokuyor mu onlar anne? Kokuyor mu onlar?
E, hoş bir şeyi e, var. Bunu et yemeklerinde kullanıyor.
Sesin duyulmuyor şu an, araba geçti.
Ha?
Sesin duyulmaz şimdi. Araba geçti şimdi.
Et yemeklerinde kullanıyorlar. Çayı oluyor bunun. Aktarlarda çok bulunuyor.
Et yemeklerinde kullanıyorlar, çay oluyor öyle mi?
Hı hı. Evet bak taze bak. Şunlar o kadar taze ki. Zeytinyağının içine koyduğun zaman aroma veriyor. Yani aromasını veriyor. Burada çok, bu apartmanların kenarlarında var. Bak burada da var. Mor mor çiçekler açmış. Gerçekten çok güzel. Ben bizim şeye de apartmanda da var da ekelim dedim. Bak şurada mercan köş var. Bu da bak soğuk algınlığı. Bak burada mercan köş bu da. Bunda demliyorsun çayını. Bak bu şu şurada var. Soğuk algınlığı.
Yani bitki çayları yani.
Ha ha bitki çayı. Mercan köş.
Kış ayında birebir.
Ha ha aynen. Yağmur yağmış, ellerimi ıslatıyor.
Şöyle etrafı çekiyorum arkadaşlar size. Görün diye oturduğumuz yerleri. Yani çok doğayla iç içe olmasak da, çok köy hayatı gibi olmasa da yani işte çiçek serpiştirmişler sağa sola. <laughs>
Güzel ama sakin yer.
Şimdi evet, güzel o konuda evet. Yani nezih bir yer denilebilir ama biraz e, fiyatlar fahiş Aliağa'da.
Yukarıdan da araç.
Şimdi annemin doktorundan izin alabilirse annem video çekecek doktoru. iki üç dakikalığına en azından bir yaptığı hareketleri göstermek adına. Hastaneye kadar zaten yürüyene kadar da bir spor yapmış oluyor. Kendisi istiyor, yoksa normalde dolmuşla da giderdi. Yakın mesafe olduğu için yürümeyi tercih ediyor. Merdiven zaten in çık yapabiliyor artık ufak ufak da. Yani çok da kendine güvenemiyor açıkçası. Çünkü kaslar yeni yeni geliştiği için buralar dağlar, arka taraflar. Şöyle dağlık alanlar var arkalarda.
Şurada bir kiralık dükkan vardı. Onu zamanında e, kiralamak istedim de başka bir işe girdik. Nasip olmadı. Ufak bir çiğ köfteci açmayı düşünmüştüm. Sağ olsun işte insanlar, çevremizdekiler yardımcı olacaklardı da olmadı, nasip değilmiş. Evet, şok. Yakında Şok A yüz bir'de işte BİM'de. Oralarda ürün inceleme videoları da yaparız İnşallah. Annem oralara bayağı bir hakim çünkü <laughs> fiyatlarına.
<laughs>
<laughs>
Alışveriş hastası.
He, alışveriş hastası.
Yani derken heh, aynen.
Süslü müslü bir şey olduğu zaman direkt yapışır, alır hemen.
Saklama kabı, bardak.
He, saklama kabı, bardak, çanak, çömlek gibi.
Yani bu ürünler çok benim favorilerim.
Annemi mest ediyor. Aynen.
<laughs>
<laughs> Şuradaki bina çok güzel mi değil mi? Baksana binanın duruşuna.
Ee, güzel. Benim arkadaş e, yüz birin karşısında şu binada oturuyormuş. Şu Baloğlu diye yazıyor ya.
Ha, şurada. Baloğlu'nda, anladım.
Ha, orada oturuyormuş. Uygun da tutmuş. Bir yüze tutmuş. Her yer sıfır diyor. Bir yüz oturuyorum diyor. Yani bina sıfır diyor. Her şeysi diyor. İki tane banyosu diyor. Balkonu kapalı diyor. Bak aynen dediği gibi doğru. Kaçıncı katı bilmiyorum da. Ben rahatsızdım çünkü. Bir çaya gel dedi. Bir de bu pandemiden dolayı kimseyi de kabul edemiyoruz.
Evet, pandemiden dolayı kimse kimseye gidemiyor.
Biz de gidemiyoruz. Ha, yoksa istediler de gelelim diye.
Yani. Evet.
Sana bir şey olur diye de korktular açıkçası. Şuradan şöyle geçelim de. Ondan sonra karşıya geçelim.
Yani. Evet arkadaşlar, şimdi hastaneye doğru geldik. Yavaşça içeri gireceğiz şimdi polikliniğe. Oradan annem duracak orada. Yanında ziyaretçi kabul etmiyorlar muhtemelen. Pandemiden dolayı olsa gerek. Sonra ben annemi tekrar almaya geleceğim aynı şekilde. Lokma dökülüyormuş bak. Bak bak lokma dökülüyormuş.
Evet,
He. Lokma kuyruğu hastanede.
çıkınca keser. Ben de.
Şimdi poliklinikler bölümüne giriyoruz yavaş yavaş.
Merhabalar. Eve geldik, fizik tedavi bitti. Şimdi kahve yapıyoruz. Dinlenme molası kendimize. Hadi birlikte yapalım. Önce iki cezve, iki <laughs> pardon, iki fincan.
Bu arada evet. Bu arada kameramız e, amatör biraz. Sarsıldıysa ekran kusura bakmayın. Artık ilerleyen günlerde biraz daha profesyonelleşeceğiz. İnşallah. Bakalım.
Hayırlısı.
Hayırlısı.
İki çay kaşığı şekerimizi atıyoruz. Şöyle. Gerçi oradan gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum.
Gözüküyor gözüküyor, problem yok burada.
İki tatlı kaşığı kahvemizi koyuyoruz. Şöyle. Tamamdır. Kahvemizi.
Kaç şeker attın?
İki çay kaşığı yeterli geliyor.
Yani bir şeye, e, fincana bir çay kaşığı.
Evet. İki.
Buradan kahve bilmeyen gelin adaylarına duyurulur. <laughs>
Evet, Ozan çok yapar çünkü bana sürpriz kahveyi.
Evet.
Onun için Ozan biliyor kahve yapmasını.
E, zamanda boşuna baristalık yapmadık. Az baristalık yapmadık yani.
Evet. Şuna da sunumluk hazırlayalım. Azıcık da çikolatam var. Bunu koyalım.
Çikolata krizine girecekler akşam akşam. Bir bitterli bir kekler, brownie'ler falan.
Enerjimiz bitti.
Enerji üstüne enerji.
Enerjimiz bitti. Ne yapalım?
Fizik tedavide o kadar şey. Hareket üstüne hareket.
Hayır. Fincanlarımızı da şöyle ısıtalım.
Kaç saat? Bir saat yapıyorsun değil mi o hareketleri sen toplamda?
Evet.
Yorucu ya hani.
Sade aynı hareketler değil.
Yani yaşında olan birisi tabii yaşında olan birisine göre yorucu bence.
Elektrik şok veriliyor.
Anne.
Ondan sonra şoktan sonra tepsim de küçük gelecek. Şuna koyalım. Şöyle kısık ateşte oldu mu daha da iyi olur. Kahvemizi yaklaştır biraz. İçini görsün.
Bir saniye. Böyle yaklaştıramam da şöyle tutarsam yaklaştırabilirim.
Bak.
Bir saniye dur. Hiç kaldırmana gerek yok.
Yukarıda.
Tamam, gözükmüştür o.
Fincanlarımız ısındı. Kahvemiz de oldu.
Sen ne yapıyorsun anne bir de fincanları ısıtmak için, onu da bilmeyenler vardır.
Su ısıtıyorum. Kahvem pişene kadar. Ha, sıcak su koyuyorum. O zaman kahve soğumuyor. Bir de fincanda yapacağım. Ama şimdi bugün iyi değilim. Fincanda herkes biliyordur mutlaka ama e, fincanda kahve çok güzel oluyor. Soğumuyor ve lezzetine doyamazsınız. Harika oluyor. Ozan iki tane fincanımı öyle kırmıştı.
Ne zaman? Ben niye hatırlayamadım ya?
Küçükken.
Ee,
Meraktan. Abiri bu fincanlarımın kardeşiydi. <laughs>
rahmetli.
Rahmetli oldular artık.
Rahmetliyi nasıl bilirdik? İyi bilirdik.
Vallahi iyi bilirdik.
<laughs>
İyiydi yani.
Göster bir şöyle kameraya.
Şöyle kahvelerimiz. Tabii yaşlıların kahvesi böyle olur. Genç olsa daha farklı sunardım. Hadi bize afiyet olsun canlarım. Görüşmek üzere.